Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Giresun Espiye'de devam ediyor. Şimdi elektrik sektöründe hizmet veren Bıyık Elektrik'e konuk oluyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi, girişimci, iş insanı Sayın Resul Bıyık ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdi yaptığımız çalışmalarla ilgili bilgiyi alacağız ama öncelikle firmamızı biraz tanıyalım. Bıyık Elektrik nasıl oluştu, nasıl gelişti dünden bugüne?
Bıyık Elektrik şöyle, 24 yıldır bu sektördeyim. Yüksek gelirim, orta gelirim, iş yerlerine, büyük firmalara iş yapıyoruz genelde.
Hı hı.
Şimdi de burada sanayimiz kuruldu buraya, otel elektrik. Onların elektriklerini yapıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde devam edip gidiyoruz. 24 yıldır bir deneyimimiz var. Güvenilir personelimiz var. Tam ekip çalışıyoruz.
Hı hı. Profesyonel bir ekiple çalışıyoruz.
Profesyonel bir ekibimiz var, evet.
Sonuç olarak doğal kendi alanında, kendi branşında uzman kişilerle çalışıyoruz.
Evet, kendi işimiz. Biz çekirdekten yetiştik.
Hı hı.
Yaparak öğrendik bu işleri.
Alaylı dediğimiz, değil mi?
Yani yaptığımız işler zaten deliller yani yeterince her yerde var.
Hı hı.
Bizi tanıyan tanır.
Peki sektörde çok uzun yıllardır varsınız, var olmaya da devam edeceksiniz ama önceliğimiz tabii ki hizmetimiz. Bu anlamda sizi tercih etmelerinin sebebi nedir?
Yıllardır gelen bir tecrübeli işimiz var. Her zaman işimizin arkasında durduk. Kimseye yanlışımız olmadı.
Hı hı. Tabii bu arada işçiliğimiz, değil mi?
İşimizde işçiliğimizde dört dörtlük yapıyoruz mümkün olduğu kadar.
Hı hı.
Ondan dolayı yani evet, yani herkes rahatlıkla güvenip iş verebiliyor.
Ve güveni sağlıyoruz diyebiliriz.
Yani bu yıllarca bu işi böyle devam ettik.
Hı hı. Bu anlamda peki neler yapıyoruz? Biraz anlatabilir miyiz?
Bu anlamda neler yapıyoruz? Yeni açılan iş yerlerine trafolarını kuruyoruz. Yeraltı şebekeleri yapıyoruz. Hava hayatları yapıyoruz. Orta gelirim yapıyoruz. Elektrik, yani elektrik anlamında her türlü yapıyoruz. Ama şöyle bir şey var. Şimdi Giresun'da da güneş enerji Espiye bayiliğini aldık. Güneş enerjisine de varız.
Hı hı.
Yani müşterimiz, satış sonra desteğimiz var, servisimiz var, her türlü işte elektrik arızası olsun, ister güneş enerjisi arızası olsun.
Tabii satış sonrası desteğimiz var tabii, değil mi?
Yani biz devamlı müşterimizin, arkadaşımızın, eşimizin, dostumuzun yanında 7-24 varız yani.
Çok güzel. Peki bundan sonra neler yapacağız? Şimdi firmayı bugüne kadar getirdik ama bundan sonrası da çok önemli.
Bundan sonrası ne yapacağız? Bildiğimiz işte devam edeceğiz. Aynı şekilde bu zamana ne yaptıysak en güzelini daha yapacağız. Yani mümkün olduğu kadar.
Hı hı. Aslında şöyle de diyebiliriz. Kendimizi geliştirmeye ve yenilemeye devam edeceğiz, değil mi?
Evet, şimdi teknoloji devamlı yenileniyor.
Hı hı.
Her yıl yılbaşından sonra tekrar yenileniyor. Biz de yeniliklere yenilik bir şekilde devam edip gideceğiz yani.
İnşallah. Peki yolunuz çok uzun. Başarılar diliyorum size ve çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Ben de teşekkür ederim. Geldiğiniz için size de ayrı ayrı teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Bakalım neredeyiz? Buyurun birlikte izleyelim.